yetmiş beşinci yıl dönümü ve Avrupa'da sınırların yeniden açılmasına ilişkin yorumlar öne çıkıyor. Bir onları bir izleyelim.
Bugün İkinci Dünya Savaşı'nın bitişi ve Nazi İmparatorluğu'nun yıkılışının yetmiş beşinci yıl dönümü. Süddeutsche Zeitung'da yer alan yorumda kimileri için oldukça uzak olan bu tarihin dönemi yaşamış olanlar için ise hala ezici canlılığını koruduğu belirtiliyor. Artan sağ popülizme rağmen ya da belki de tam da bu yüzden Federal Almanya Cumhuriyeti tarihinden dersler çıkarmış, müdafaa edilmesi gereken bir demokrasi olarak öne çıkıyor. Savaşın bitişi hem çok uzak hem de çok yakın. Gençler için Mayıs bin dokuz yüz kırk beş tahayyül sınırlarının dışında Moğolların istilası ya da Westfalya Antlaşması kadar uzak gelebilir. Ancak henüz bir çocukken Nazi İmparatorluğu'nun kan ve ateşe gömülmesini yaşayan, şimdi de kaderin bir cilvesi olarak korona pandemisinde yüksek risk grubunda bulunanlar, yurttaş haklarının ayaklar altına alınışını, ekonominin çöküşünü, ölüm korkusunu ve hatta muhbirleri hala boğucu bir his kadar yakın bir biçimde hatırlamakta. Braunschweiger Zeitung'da ise faşizmden özgürleşme gününe ilişkin şu satırlar göze çarpıyor. sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte ırka dayalı bir fanatizmin, nefretin ve hoşgörüsüzlüğün diktatörlüğü sona erdi. Bugün gerçekten son saniyeye kadar Almanların Führer'e, ulusa ve anavatana inanmış olması gerçeği yüzünden dahi değerinden bir şey kaybetmeyen gerçek bir özgürleşme günüydü. Bugün savaş alanlarında, sığınaklarda, hapishanelerde, toplama kamplarında ve Avrupa'nın dört bir yanında açlık ve hastalıklardan ölen milyonlarca insan için yas tutma günü. Bu bir yükümlülükler günü. Savaşa, faşizme, ulusal egoizme, iktidar ve boş ideolojiler için kan dökmeye bir daha asla deme günü. Bu yükümlülüğü algılayan ve hissedenler, Alman halkı adına işlenen suçu karşı tarafın günahlarını bahane ederek göreceleştirmeye çalışanlara karşı çıkacaktır. sekiz Mayıs'ı insana sevgi günü yapalım ve bizi yanlış yollara sürüklemeye çalışanlara karşı gözümüzü açalım. Avrupa'da korona önlemleri çerçevesinde kapatılan sınırların ne zaman ve nasıl yeniden açılacağı tartışılıyor. Allgemeine Zeitung'da konuya ilişkin şu yoruma yer veriliyor. Ulusal bir özgürlükleri kısıtlama stratejisinden bölgesel bir denetlemeye doğru strateji değişikliğinin ardından Berlin ve Brüksel şimdi acilen sınırların nasıl ve ne zaman yeniden açılabileceğine yönelik konseptler üzerine çalışmaya başlamalı. Hatta bunu çok daha önce yapmış olmaları gerekirdi. Belli ki bunun gerçekleşmesini şimdiye kadar Horst Seehofer adlı bir İçişleri Bakanı'nın dik kafalığı ile Angela Merkel'in Avrupalı kimliğini unutması engelledi.
O günleri yaşayan, bilen şu andaki Almanya'nın yaşlı nüfusu buradaki yabancılara ve ülkenin o durumunu çok iyi biliyorlar. Davranışları da ona göre. Ama ırkçı olaylar ve ayrımcı olaylar yine Almanya'da yaşanıyor. İnşallah bunlar da son bulur. Geçmişten bir ders alınır.